Ya dur.
Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ay sen.
Selam. Ya <laughs> dur.
Bu niye burada takılı ya?
Selamlar herkese. Ya bir dursana artık. Selamlar herkese. Part 3 ile devam ediyorum. Bu son part. 3 parça şeyim.
3 parça eşya aldım.
Ya sus sus yine başladı. Son 3 parça şeyim kaldı. Onları göstereceğim şimdi. Bunlar da Trendyol'dan bu arada. Ne olmuş buna?
Ne olacak?
Bir şey olmuş. Kaç yıllık ya? Son kullanma tarihi nerede yazıyor bunun?
Sözcüler böyle oluyor.
Yazar değil mi?
Sokrates tarihi mi?
Saç kremi aldım ama bu sanki şey böyle hani bakkalda kozmetik ürünü satıldığını düşünün. En arkada kalmış bir şey gibi duruyor yani şuraları falan.
Arkadaşlar böyle internet
Bu çok eski gibi duruyor. Niye böyle duruyor?
Gidin Greta.
Son kullanma tarihini bulamadım. Yani emin olamadım. Bilmiyorum. Bir bakacağım tekrar videodan sonra.
Aynen.
Şöyle bir kargom var. Bu lens solüsyonu. Bu ne? Bunlar ne? Göz çevresi temizleme mendili. Şöyle bu sefer farklı bir marka aldım. Yorumları iyiydi gayet. Ben bir de bu lens solüsyonu alırken o kadar çok yorum bakıyorum ki. Yani çünkü internetten alıyoruz sonuçta ve gözümüzle alakalı. Deneyip göreceğiz, inşallah gözlerimi yakmaz. Kargomu ver.
Ben bir şey yapmadım kanka, orada işte.
Kargomu ver.
Ben almadım.
Ya üçüncü, hadi hadi. Ay senin var ya ben son kargom.
Bak ya, o öyle mi açılıyor ya? Ya ne kadar kamilsin karım ya.
Sana ne? Şöyle bir tane tester göndermişler. Yves Rocher'den perma ve yağlı ciltler için kil maskesi aldım. Bu da çok öneriliyordu. Ben denemek istedim kil maskem olmadığı için. Bir de Yves Rocher'in ürünlerini beğeniyorum ben. Ve son part bu şekildeydi. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Biraz kamera arkasındaki şahıslar yüzünden zorlandım ama neyse. Görüşürüz.